TelevizyonGazetesi.com, Detay ATV ekranlarında yayınlanan ve büyük beğeniyle izlenen Destan ve Kuruluş Osman dizileri, sezonda da çok konuşuldu. Yayınlandığı her bölümüyle reyting listelerinde kanalın da yüzünü güldüren başarılara imza attı her iki dizide. Kuruluş Osman dizisi 3. sezonu da başarı ile tamamlarken 4. sezon hazırlıkları başladı. Yeni sezonda yine güçlü hikayesi ile ekrana gelecek olan Kuruluş Osman'ın Ekim ayında yayına girmesi bekleniyor. Dizinin yapımcısı Bozdağ Film'in dikkat çeken bir diğer projesi de Destan dizisi. Hercai dizisinde oynadığı Reyyan karakteriyle büyük beğeni toplayan Ebru Şahin'in Edip Tepeli ile birlikte başrolünde yer aldığı Destan dizisi de ATV'nin merakla izlenen yapımlarından birisi. Sezon sonunda Selim Bayraktar'ın ayrılığı ile konuşulan dizinin reytingleri düşüş eğiliminde olsa da yeni sezonda toparlanarak gelmesi bekleniyor. Bozdağ Film, bu iki başarılı yapımın ardından yeni sezonda başka projelere de imza atmaya hazırlanıyor. Yapımcı firmanın Özbekistan için hazırladığı Bozkır Arslanı Celaleddin dizisinin ikinci sezonunun da çekileceği gündeme gelmişti bir süre önce. Firmanın sahibi Mehmet Bozdağ'ın yeni projelerinden birisi de Ateş Kuşları dizisi olacak. Ağustos ayında dizi çekimlerine başlanması planlanıyor. Henüz proje ile ilgili çok fazla bilgi yok. Ancak başarılı yapımlara imza atan Bozdağ Film'in Ateş Kuşları projesinin de iddialı bir yapım olacağı bilinmekte. Dizinin çekimlerinin de yakında başlayacağı ortaya çıktı. ATV için hazırlanan Ateş Kuşları dizisinin senaristleri ise yine ATV'de çok konuşulan Sen Anlat Karadeniz ve Star TV'nin Sefir'in Kızı dizilerinin de senaristi oldukları biliniyor. Ayrıca Destan dizisinin ilk sezonuna da bu iki isim imza atmıştı. Kuruluş Osman ve Destan projeleriyle birlikte dönem dizilerindeki başarısı ile konuşturan Bozdağ Film, ATV ekranlarına Ateş Kuşları isimli iddialı bir yapım daha getirmeye hazırlanıyor. ATV'de 3 önemli dizinin yapımcısı olan Bozdağ Film, ayrıca TRT Dijital için de İbn Sina'nın hikayesinin anlatılacağı yeni bir dizinin hazırlığında. 10 bölüm çekilmesi planlanan dizinin yönetmenliğini Hakan Arslan yapacak. Bu arada, Muhammed'in hayat hikayesinin aktarılacağı bir başka iddialı yapıma da imza atmaya hazırlanıyor Bozdağ Film. Yapımcı firmanın yine bir başka özel projesi de Azerbaycan'ın Karabağ Zaferi'ni anlatan dizi olacak. Bu diziyle birlikte Bozdağ Film, 7 ayrı yapımla birlikte önümüzdeki günlerde gündeme gelmeye hazırlanıyor. Özel İçerikler YouTube kanalı.